Peki, şimdi sizin asıl bana çok ilginç gelen bölümlerinize geleceğiz.
Buyurun.
Nedir bunlar? Şimdi siz bir linguistik dehasısınız. Lütfen bunu kabul edin. Çünkü çok sayıda dil biliyorsunuz. 20'ye yakın dil bildiğinizi biliyoruz. Bunların içerisinde Sami diller ağırlıklı olmak üzere Çince, Japonca'ya kadar uzanıyor. Ama çok ilginç bir dil var, İbranice. Hatta İbranice dersler de veriyorsunuz.
Evet.
Ve diyorsunuz ki İbranice öğrenmeden Kur'an tam olarak anlaşılamaz. İbranice'yi niye bu kadar önemsiyorsunuz?
Şimdi bakın İbranice, Süryanice ve diğer Sami diller, Akatça yani Asurca, Babilce, Habeşçe, Sami dilleri aslında kendi içinde 20 kadar dil grubu. Ve işin en ilginç tarafı da şu ki bu dillerin hepsi Arapçadan çıkmıştır. Mesela ben İbranice'yi 3 günde öğrendim.
Öyle mi?
Tabii yani şimdi bakın ve de sözlük hazinesi tamamen Arapçadır. Ses dönüşüm kurallarını bilirseniz sözlüğe bakmanıza da gerek yok. Ayrıca şimdi bakın, şimdi iki türlü önemli.
Niye önemli peki?
Bir, kutsal kitabı doğru anlamamız açısından önemli. Bir kere şunu bileceğiz. İslam dediğimiz şey Kur'an-ı Kerim'de sadece Hazreti Peygamber'in bildirdiği dinin adı değildir. Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a dek bütün elçilerin, peygamberlerin bildirdiği dinin adıdır İslam. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim açıkça söyler. Der ki peygambere sen senden önceki peygamberlerin yasalarına uy der. Ve dolayısıyla inananlar Allah elçileri arasında hiçbir ayrım yapmazlar. Ve dolayısıyla eğer o elçilerden birini inkar edecek olursa dinden de çıkmış sayılır. Yani bunu böylece belirtmek gerekir. Ve Kur'an-ı Kerim açıkça söylüyor. Kendinden önceki kitapları yürürlükten kaldırmak için değil, onaylamak için gelmiştir. Ama maalesef bizim bazı bilim adamlarımız Kur'an'ın kendinden önceki şeriatlarını ortadan kaldırdığını söylemişlerdir. Bu Kur'an'ın açık ayetlerine aykırıdır. Çünkü kendinden önceki kitapları tasdik etmek için, onaylamak için gelmiştir. Şimdi bakın, bir belgeyi siz onaylamazsanız o belgenin hiçbir geçerliliği yoktur. Eğer Kur'an bunları onaylıyorsa, bunların hidayet olduğunu söylüyorsa, bunların yürürlükten kalktığını söylemek Kur'an'ın ayetlerine ters düşmektir. Peki Şimdi bakın bir kere şimdi Kur'an-ı Kerim
İbranice'yi bunun için öğrenmek gerekli.
Büyük bir bölümde, yani Kur'an-ı Kerim büyük bir bölümünde İslam'dan önceki dinler, peygamberler anlatılıyor. Ve dolayısıyla bu tarihi bilgileri, hukuki hükümleri biz Tevrat'ı, Eski Ahid'i, İncil'leri bilemezsek anlayamayız. Bu yüzden bunları bilmemiz gerekir. Ama şimdi burada tabii giremeyiz. Ben birçok konuda şunları gördüm. Eski Ahid'i, Tevrat'ı, İncil'i bilmedikleri için birçok araştırmacı Kur'an'ın ayetlerini yanlış yorumlamıştır. Ve taşımadıkları anlamlar yüklemiştir Kur'an-ı Kerim'e. Asıl beni ilgilendiren çok önemli bir konu. Anlam değişmelerini izlemek bakımından bu diller çok önemlidir. Şimdi bakın, şimdi bizler anlam değişmelerini hiçbir şekilde dikkate almıyoruz. Bugün bütün dünyadaki çeviriler, çeviri bilimin, semantiğin, lengüvistin, hermenötiğin verilerini dikkate almamaktadırlar. Anlam değişmelerini hiçbir şekilde dikkat vereyim.
Bir örnek verir misiniz lütfen?
Bakın mesela, şimdi oraya geçmeden önce anlam değişmeleri nedir? Sözcükler de tabii anlam değişmeleri, bakın şimdi şunu söyleyeyim.
Örnekle anlatalım hocam.
Mesela ilk Kur'an'ın inen ayeti İkra.
Evet. Ne demek?
Yıllarca oku dedik.
Evet. İlk ayet oku.
Hayır. Çağır, davet et demek. Bakın Türkçe'de de okumak 13. asırdan 19. asıra kadar okumak demek Türkçe'de de çağrılmak, davet olunmak demektir. Okumak, davet etmek. Bugün bile Anadolu'da bazı yörelerde düğüne okunmak, okuntu davetiye olarak kullanılır. Şimdi bakın biz ne yapıyoruz? Okuma anlamı türev bir anlam. Asıl anlamı çağırmak, davet etmek. Şimdi ikra, Kur'an-ı Kerim'deki o ayetin oku anlamı başka bir şey. Peygambere ilk defa çağrıda bulunacak insanlara Allah'ın birliğine çağır. Ya bakın çok farklı bir anlam çıkıyor. Şimdi mesela benim çevirimde mesela Besmele çok farklı bir biçimde çevrilmiş.
Evet, onu söyleyeceğim. Siz çok seven, çok müşfik olan Allah'ın adıyla diye çeviriyorsunuz.
Bakın şimdi
Halbuki esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla diyebilmiyor muyduk?
o tamamen yorum bir çeviri. Aslında acıyan, merhamet eden. Çünkü bizim sözlüklerimizde bugün hangi sözlüğe bakarsanız bakın Rahime kökünün, Rahman kökünün sevme anlamı yok bizim sözlüklerimizde. Oysa bütün bu Aramice, İbranice, daha Akatça sözlüklere baktığımız zaman bu kökün kök anlamı sevmektir. Şimdi bakın biz önce şunu söyledik. Bu dillerin hepsi Arapçadan çıkmıştır. Arapçadan çıktığına göre bu anlamın Arapçada da olması gerekir.
Şimdi bakın mesela emere sözcüğü de aynı şekilde söylemek. Bakın söylemek başka bir şey, emretmek başka bir şey. Emretmek Türkiye'de geçmiştir. Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetlerinde emere kökü söylemek anlamındadır. Yani bu konuda yüksek lisans tezi de yapıldı. Bütün ayetler incelendi. Kur'an-ı Kerim'in hiçbir yerinde emretmek sözcüğünün emretme anlamı yoktur. Bakın Türkçe'de iyiliği emretmek deniliyor. Bu iyiliği emretmek ilkesi yüzünden yani İslam dünyasında yani epey cinayetler de işlenmiştir. İyiliği emredecek. Bakın iyilik anlatılır. Güzellik anlatılır. Emredilmez. Siz evde kendi çocuğunuza bile emretmeye kalkarsanız yanlış anlaşılır. O yüzden şimdi bu kökün emerenin anlamı söylemektir. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Yasin suresinde innama emruhu iza erade şeyen, Allah bir şeyi yaratmak istediği zaman ona diyeceği, söyleyeceği ol demektir. Aynı ayeti kerime Nahil suresinin 40. ayetinde innama kavluna şeklinde geçiyor. Ve dolayısıyla bizzat Kur'an-ı Kerim'de emerenin kök anlamının söylemek olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi bakın, eğer bir din inananlara emir ediyorsa o zaman laiklikten de söz edemeyiz. Anlatabiliyor muyum? İnsanlara zorla yani bir görüşü empoze etmeye kalkarsak geçmişte olduğu gibi Kur'an anlaşılmadığı için o zaman laiklik ilkesi ortadan kalkar. Eskiden insanlar bunu bir dini zorunluluk olarak algılıyorlar. Bakın güzel bir şeyi
Devam edeceğiz.